Değerli basın mensubu arkadaşlarım, e, bildiğiniz gibi bir Eylül tarihi itibariyle e, Başbakan Yardımcısı olarak e, göreve başladık. Önce hafta içerisinde bize bağlı olan kurumların başkanı olan arkadaşlarımızla yakından tanışma fırsatını bulduk. Bugün ve yarın da dört kurumumuzun e, değerli yöneticileri kurumları hakkında bizlere briefing sunacaklar. Öncelikle Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar'da buna başlıyoruz. Arkasından TİKA'yla, AFAD'la ve Atatürk Türk Dil Tarih e, Kültür Yüksek Kurumu'yla bu e, briefinglerimizi alarak devam edeceğiz. Ayrıca bildiğiniz gibi e, Medeniyetler İttifakı projesi de e, bize bağlı Başbakan Yardımcılığının uhdesinde bulunan bir konudur. Bu konularla ilgili bütün e, kurumları yakından tanıdıktan sonra önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren de yeni dönemle ilgili zaten devam eden çalışmaları iyi bir koordineyle e, yeniden e, start vererek yolumuza devam edeceğiz. İşin güzel tarafı bu dört kurumun her birisi ve ayrıca Medeniyetler İttifakı projesi aslında bizim geniş medeniyet e, coğrafyamıza hitap eden hem yurtdışı Türkler itibariyle hem akraba toplulukları itibariyle hem e, Balkanlar, Kafkaslar, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve hatta Avrupa'nın içlerine kadar, İspanya'ya kadar olan coğrafyada çok geniş bir alanda bizim medeniyetimizi, kültürümüzü ve ona ait olan eserleri yeniden ihya etmek, bugün bizim sahip olduğumuz değerleri bütün dünyaya tanıtmak, takdim etmek bakımından her birisi birbirinden değerli kurumlar ve bunlar arasında ciddi bir koordinasyon da bundan sonra sağlayacağız. İnşallah bütün bu kurumlarımızın yöneticileriyle en uzak ihtimalle on beş günde bir bir araya gelerek ortak toplantılar yapacağız ve koordinasyon içerisinde bu kurumlar tekrara düşmeden, birbirlerinin arasındaki ilişkileri de çok iyi koordine ederek ve gerçekten de hiçbir boşluk alanı bırakmadan yolumuza devam edeceğiz. Ben ilk sefer burada Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklarla bu briefing süreçlerini başlatmış olacağız. Ümit ediyorum ki arkadaşlarımız da hem kendi programlarını anlatacak hem de bizler onlara bizim bakış açımızı, bizim perspektifimizi anlatacağız. Ve buna uygun olarak önümüzdeki dönemde ahenk içerisinde gerçekten önemli çalışmaları hem Türk kamuoyuyla hem dünya kamuoyuyla paylaşacak çalışmaları hep birlikte yapacağız. Genel olarak ziyaretimizin amacı budur. Bu ziyareti takip ettiğiniz için de sizlere de ayrıca çok teşekkür ediyorum.